Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Hayatını kaybeden Cenk Çelik bugün öğle namazına mütakiben Siirt'te memleketinde toprağa verilecekti. Dün akşam saatlerinde cenaze arabası yola çıktı. Fakat Adana'da cenaze arabası arızalandı ve bu sebeple de cenaze Siirt'e ulaşmadı arkadaşlar. Bu sebeple de cenaze ertelenmiş oldu. Öğle namazına mütakiben defnedilecekti ama cenaze arabası arıza yapınca Cenk Çelik'in cenazesi henüz e, Siirt'e ulaşmadı. Cenaze arabasının tamir edildiği ve cenazenin tekrar yola devam ettiği ancak akşam saatlerinde Siirt'e ulaşacağı bilgisi geldi arkadaşlar. E, yani bugün öğle namazına mütakiben kılınacak cenaze namazı ertelendi ve e, Cenk Çelik cenazesi şu anda Siirt'e doğru devam ediyor arkadaşlar. Akşam saatlerinde de e, Siirt'te olacak cenaze. Bir son dakika e, kamuoyu gelişmeleriyle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.